yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dörtte Karadeniz'deki Rus limanlarına karşı Osmanlı savaş gemileri tarafından gerçekleştirilen saldırıdır. Almanya tarafından desteklenen, Osmanlı Harbiye Nazırı Enver Paşa, Alman Amiral Wilhelm Souchon ve Alman Dışişleri Bakanlığı tarafından tasarlanan baskın, Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'na girmesine neden oldu. Alman hükümeti, Osmanlıların Almanya'ya destek vermek için savaşa gireceğini umuyordu ancak Osmanlı hükümeti kararsızdı. Alman yanlısı Osmanlı Harbiye Nazırı Enver Paşa, İmparatorluğu savaşa sokmak için Alman Büyükelçisi ile birlikte çalışmaya başladı. Hükümet içinde geniş çaplı destek sağlama girişimleri başarısız olunca Enver Paşa, çatışmanın başlatılması gerektiğine karar verdi. Osmanlı Bahriye Nazırı ile Alman Amiral Wilhelm Souchon'un yardımlarıyla Enver Paşa, Osmanlı filosunun yirmi dokuz Ekim'de manevralar yapması için denize açılmasını ayarladı. Filo, Rus gemilerini ateş açmaya kışkırtacak ve sonrasında da Rusları savaşı fitillemekle suçlayacaklardı. Souchon, çatışmayı başlatmak üzere yirmi dokuz Ekim'de Rus limanlarına baskınlar düzenledi. Baskında, iki askeri gemi ile birkaç ticari gemi batırılırken Rus tarafından otuz sekiz kişi öldü. İstanbul'daki savaş karşıtı yetkililerin olayla ilgili özür dileme çabaları Enver Paşa tarafından engellendi. Birleşik Krallık bir süre sonra Çanakkale Boğazı'nda deniz saldırılarıyla misilleme yaptı. Ruslar iki Kasım'da Osmanlı İmparatorluğu'na savaş ilan ederken, Üçlü İtilaf'ın diğer tarafları Birleşik Krallık ve Fransa'da üç gün sonra savaş ilanında bulundu. Osmanlı İmparatorluğu ise on bir Kasım'da resmi olarak savaş ilan ederek Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri çok sevindirirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ederiz.